Davut'un evi gece. Davut, oğlunu yatağına yatırdıktan sonra salona döner. Elinde, Mihri'nin eski bir fotoğrafı vardır. Çarşafın kanı aklına gelir, yüzü kireç gibi olur. İç sesi, Mihri bakire değildi. Oğlumuz var, birlikte olmuştuk. Bu kan, bu kadın, Mihri olamaz. Kararlı bir şekilde ayağa kalkar, cebine küçük bir kürek ve eldiven koyar. Kapıyı sessizce kapatıp dışarı çıkar. Mezarlık gece yarısı. Yağmur hafifçe çiseliyor. Davut, Mihri'nin mezarının başına gelir. Küreği alır ve toprağı kazmaya başlar. Ter içinde kalmış, elleri titremektedir. İç sesi, affet beni, aşkım, gerçeği bilmem lazım. Toprak açıldıkça tabut görünmeye başlar. Davut tabutu açar ve içinden cesetten küçük bir parça alır, gözleri dolu doludur. Eğer sen değilsen, bu kadın kim? Toprağı kapatır ve mezarı eski haline getirir. Sabah özel laboratuvar. Davut, Zeynep'in kanlı çarşafından ve Mihri'nin mezarından aldığı örnekleri gizli bir tanıdığına verir. Çabuk olsun ve kimse bilmesin. Zeynep'in dairesi aynı sabah. Zeynep, Davut'tan mesaj beklerken telefonuna bakar. Cevap yok. Sinirlenir ve aynada kendine bakar. Ben senin karınım, neden bu kadar mesafelisin? İç sesi karanlıklaşır. Eğer beni istemiyorsan, oğlumuzu alırım. Zeynep'in gözleri donuklaşır, kötü gidişin ilk belirtileri ortaya çıkar.
Melda'nın evi öğlen. Melda, Hakan'ı emzirirken kapı çalar. Davut, yorgun ve bezgin bir yüzle karşısındadır. Melda, Davut, iyi misin? Davut içeri girer ve sarılırlar. Sarılma dostça başlar, ama zamanla uzar. Davut, seni çok özledim. Melda'nın kalbi hızlanır, eski aşk yeniden alevlenir. Göz göze gelirler. Melda, elini Davut'un yüzüne koyar. Ne oldu sana? Davut, Zeynep'le ilgili konuşmaz ama bir şüphe sezinletir. Bir kadın var. Mihri'ye çok benziyor. Ama emin değilim. Melda yaklaşır ve öpüşürler. Bu öpücük, yılların özlemiyle yoğrulmuş bir tutkudur. Odaya geçerler, sevişme sahnesi gizli ve yasak bir tutku ile doludur. Akşam laboratuvar. Davut, test sonuçlarını alır. DNA. %0 eşleşme. Telefonu kapatır ve duvara yumruk atar. İç sesi. Sen Mihri değilsin. Son sahne. Zeynep, karanlıkta, elinde küçük Davut'un kreşten aldığı bir eşyayı tutar. İç sesi. Eğer beni bırakırsan, her şeyi alırım. Ekran kararır. Ekranda beliren tek satır. Şüphe mezardan doğdu ve aşk alev aldı.